Olmuyor lan.
Tabii aşağı bakacağım.
Ha bu taraftan bakamıyorum illa geriden.
Lan maç başladı mı lan?
Ne? Başladıysa zor yetişirik ha.
Başlamıştır amına koyayım.
Yok be.
Emin misin?
Başlamış da olabilir.
Baksana oğlum.
Kesildi mi?
Hmm.
Az bu yana geçin de şu şeyi çekek lan. Gelenleri bu yana geçin.
İyi.
Ya gelenleri niye çekiyorsun?
Ne oluyor lan?
Hah, elektrikler kesildi. Şom ağzınıza var.
İnşallah
İçimden de geçiyordu ya. <laughs>
Oğlum seninle bir yere gidilir mi lan?
Eee şimdi ne olacak?
Herkes kaldı bak, yukarıya bak.
<laughs> Oğlum senin bindiğin yerde var ya. Bir hayırsızlık çıkıyor ya.
Tüh. Sene ya.
İki saat bekleyebiliyor mu bakayım?
sekiz dakika bekleyeceğim.
Niye?
sekiz dakika falan yok.
İyi ya.
İyi madem öyle.
Çay may bir şey söyle şuradan, yürü.
Ya aşağıda attı ama.
<laughs>
Nereye atlıyorsun oğlum, burası kaç metre biliyor musun sen?
Buyur taş.
Lan bize şaka mı yapıyorlar la yoksa?
Hadi gidek gidek hep senin yine fışkı.
Fazla sallama bak.
Ne oluyor, gidiyor mu ne?
Açıldı.